Trabzon Toptancı Balık Hali'nde mezat usulüyle satışa sunulan mezgit tarihinin en yüksek fiyatını görerek kilosu 140 TL'den alıcı buldu.
7, 8, 9, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139,
100 git daha 140 da daha ne gidiyorsun yavaş yavaş.
42, 43, 44, 45, 40, al.
Rekor bende mi abi?
Kıyı balıkçılarının az miktarda getirdiği mezgit, istavrit, barbun gibi çeşitleri satarak ayakta durmaya çalışan balıkçı esnafları, yaşanan olumsuzluklar nedeniyle son yılların en durgun dönemini yaşıyor.
Deniz hava esiyordu bir iki günden beri, ondan kaynaklı biraz da ama fark etmiyor. Yani balık gelse de balık fiyatları çok pahalı. Yani bu anlamda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz biz. Balık en son mezgit 100 gördünüz siz de 140 liraya kadar çıktı. İnanılmaz bir rakam. Tarihinde ilk kez böyle bir fiyatı gördü. Şimdi 140 liraya alıp onu restoranda bile verseniz insanlara ne kadara vereceksiniz, ne söyleyeceksiniz? Ondan sonra restoranlar pahalı diyorlar. Yapacak bir şey yok. Balık pahalı olduğu için, malzeme pahalı olduğu için yani ucuz olan hiçbir şey yok.
Gün geçtikçe balık azalıyor. Şu an bu aylar tam kıt oldukları zamandır. Yani böyle bir 20 gün, bir ay bir kıtlık var. Ama tabii ki bunun sonunda inşallah balık daha bol çıkacak. Yani görüntüsü de var, göstergesi de var balığın. Evet, böyle tabii balığın yokluğundan ister istemez sıkıntı çekiyoruz. İşler yok. Çünkü sade kaldık havuz balıklarına. Havuz balıkları da olunca çoğu milletimiz havuz balığına vurmuyor. Bir somonumuz çıkıyor işte. Bir somonla beraber son fiyatı 75-80'e gitmiştir. En yüksek, en yüksek 140 milyon lira. Vallahi inşallah olur balık da biz de rahat ederiz. Halkımız da balık yer bu sene. Şu anda biz de balığı unuttuk. Balıkçı da balığı unuttu. Vatandaş da balığı unuttu.